Aşk mı para mı diye sorumuzu şu anda birçok kişiye sormaya başlıyoruz.
Birinci sağlık, ikinci para, üçüncü aşktır. Paranın olmadığı yerde aşk olmaz. Yani, yani para olmadığı da aileye bakamazsın ki. O zaman ben seni, ben seni neye geldim buraya diyecek. Sen bana bakamayacak diyecek. Neye geldin buraya? O zaman bana bak, çalış, para kazan diyecek değil mi? O zaman para.
Sizce para mı aşk mı?
İkisi de.
Her ikisi de.
Evet.
Peki neden her ikisi?
Yani ne bileyim ben, paranın olmadığı tamam aşk olmaz ama aşksız da yani durulmaz. O da var.
B T V Gözü için çok önemli. B T V'si çok önemli bir kere. B T V Gözü için çok önemli. B T V'si çok önemli bir kere. Ee, merhaba, benim adım Kudret. Soyadım Okutur.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Melike, soyadım Sardaroğlu.
üç yüzler de tanırlar.
Evet. <laughs> üç yüzler, o da güzel. Ee, peki size bir sorum olacaktı. Aşk mı para mı?
Sence?
Aşk herhalde. <laughs>
Neden aşk?
Ya aşk güzel bir şey. Aşk olmayınca olmaz herhalde, bilmiyorum. Aşk olmayınca ilişki yürümez.
Para olmayınca peki hayat yürür mü?
Ya insanlar birlikte olduktan sonra neden olmasın? Birlikte yine yine sıfırdan başlayabilirler.
Peki size soralım.
Bence para.
Neden para?
Para olunca bütün aşklar yanında. Ama sahte ama gerçek. Öyle.
E peki para olup da mutsuz olanlar çok fazla.
Onlar salak. Onlar parayı nasıl harcayacaklarını bilmiyorlar.
Ee, öğrenciyim ben Bartın'da. Adım da Çilem.
Ben de Şeyma. Ben de öğrenciyim. Aynı sınıftayız.
Ee, aşk mı para mı?
Yani aşk.
Peki neden aşk?
Bir ömür sürdüğü için.
Ya öncelikle aşk ama her ikisi de gerekiyor tabii ki de.
Benim adım Tuğba Tuna. Bartın Üniversitesi'nde okuyorum.
Aşk mı para mı sizce?
Para.
Peki neden para?
Şimdi aşk karın doyurmuyor. Para da her şeyin kapısını açar. Ondan dolayı.
Peki çok parası olup da mutsuz olan evli çiftlerimiz var.
Ama mutlu olanlar da var. Yani ben de o kategoriye girerim diye <laughs> düşünüyorum.
Yılmaz. Yılmaz Bey.
Selma. Aşk çabuk bitiyor ya. Para olmayınca aşk olmuyor. Ben para derim.
Peki neden para?
Ne bileyim, para olmayınca aşk olmuyor ki.
Ben Burak.
Ben Sinan.
Aşk mı para mı?
Bana göre aşk.
Ya ne bileyim, aşk yani para kolay bulunan bir şey. Aşk da kolay bulunan bir şey ama hani şu anda bir aşkım var yani.
İkisi de kolay kaybediliyor ama. Para aşk. Paralı aşk.
İkisi.
Tabii ikisi yan yana.
Para niye?
Çayın içindeki şeker gibi. Öyle düşünelim.
İkisi beraber olacak yani.
Ayrılmaz.
Merhaba, ben Nurşen Aydın. Valla ben de aşk da iyi, para da iyi ama para olmayınca aşk olmaz. Az para, az aşk olması lazım o zaman.
Sema benim adım.
Özge.
Düzem.
Ee, aşk mı para mı diye sorsak size ne, ne yanıt verirsiniz?
Ee, çelişki içinde kalırım şahsen ben. Ne aşk ne para, parasız aşk olmaz, aşksız para olmaz gibi geliyor. Ama daha baskın gibi yani para.
O zaman ikisi birbirine- Para.
Evet.
Peki size sorsak.
Valla ben de şu an para derim yani. Ev kiralayacağız, para yok ortada.
Aşk olsa ne olur?
Para, aşk kalsın.
Peki size soralım.
İkisi de gereksiz.
Para da gereksiz.
Yok da. Aşk mı para mı? Aşk olmayınca para olmuyor. Para, para olmayınca da aşk olmuyor. Adamına göre değişiyor ya.
Ee, ismim Mustafa, soyadım Çomak, Bartınlıyım.
Sizi?
Ben Yasemin Demirel, Karabüklüyüm.
Bence para. Ben bu zamana kadar aşktan hiçbir fayda görmedim. Yani altı senelik çıktığım oldu, beni aldattı gitti. Aşkı tavsiye etmiyorum, yalan.
Bence aşk, para her zaman bulunan bir şey ama aşk bir kere bulunuyor. Çünkü aşk bir kere bulunur hayatta. İnsan hayatta bir kere bir insanı sever ama parayı insan her gün bulabilir yani. İşte çalışana para çok ama aşk yok.
Şimdi elbette ki aşk, biz dünya görüşü olarak ilahi bir aşka inanmış insanlarız. Rabbimize, Allah aleme duyduğumuz bir aşkımız var. Her inanan Müslümanın duyduğu aşk. Para bu dünyada kazanılan ve kaybedebilen zor ya da kolay sadece bir unsur. Ama kalıcı olan aşklar yüreklerdedir.
Hey, ma. What's up? I'm your gangster kid. No G T money, but a platinum hit. I wait for an exclusive major deal. Holla to my dogs and I got a tight chill. You ch ch chill with a kid who be rocking this bitch. No job, no ice, and no fancy things. No crib, no cars, and no diamond bling. But in my hood.